iPhone'da mutlaka bilmen gereken üç harika özellik. Diyelim ki biri senden adres veya I B A N istedi. Artık şöyle I B A N yazdığında karşıdakine otomatik olarak gönderebilirsin. Bunun için ayarlara gidip genel, oradan da klavyeye tıklayarak metin değişimine tıklıyorsun. Sağ üst köşeden şuradaki artı butonuna tıklayarak üstte I B A N numaranı yazıyorsun. Alta da I B A N şeklinde kelime olarak yazıyorsun. Artık biri senden I B A N istediğinde karşıdakine I B A N yazarak I B A N'ını, adresini gönderebilirsin. Diyelim ki yakının uçağa bindi. Mesajlara gidip uçağın kodunu yazarak uçağı canlı canlı takip edebilirsin. Cidden çok iyi. Bir ekran kaydı aldın ve bir yere ok çizmek istedin. Oku çizip basılı tutarak bozulma olmadan ok çizebiliyorsun. Ya da daire içine almak istersen yine aynı şekilde daireyi çizip basılı tutman yeterli. Her gün bu şekilde bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Bu videoyu iPhone kullanan arkadaşına gönder ve gelişmeleri kaçırmamak için takip et.